E, Raşit kardeşimizi kutluyorum. E, bizi ilk kez gururlandırmıyor. E, artık e, şampiyonluklar noktasında e, onun için sıradan oldu diyebiliriz. İnşallah devam etsin, artarak devam etsin ama nereye kadar artacak? Dünya şampiyonu da oldu zaten. Evet, duygu düşüncelerini alalım. Sana veriyorum mikrofonu.
Yani ilk önce aileme çok teşekkür ederim. Beni bu zamana kadar yetiştirdi. Yani desteklerini esirgemedi. Ben de dünya şampiyonu oldum ve hocalarımız da bana bir yol gösterdi. O yolda devam ettim ve dört kere dünya şampiyonu oldum. Herkese Allah razı olsun.
Bana yardımcı olan antrenörlerime teşekkür ederim. Bu yola gelmemi sağlayan aileme çok teşekkürler ederim. Bu kadar.